Ya geçen ilk defa arabayı şey araba şey yapıldı. Ee, polis çevirmesine girdim. Tam çıkıyorum şeyden. Beşiktaş stadının oradan Taksim'e çıkışı var ya, tam oradan. Polis bu arada sırf arabaya bakmak için çevirdi. Çünkü duruyorlardı, konuşuyorlardı. Hiç şey, şey yap, böyle yaptı. Dedim, şey girdim. <laughs> İşte ruhsat, ehliyeti falan verdim. Adam şey yaptı. Niye Tolga <laughs> yaptı? Dedim alamadık. Gerçekten şey dedim. Babam için, benim için değil ama babam için girdik. beş kişi girdik, alamadık. Çıkmadı yani dedi. Dedim. Adam da şey dedi. Bizim de amcaoğlu girdi köyde. Ona çıktı, nasıl alacağım diye <laughs> derde girdi adam diyor. <laughs> Köydeki amcasına çıkmış, alamıyormuş. <laughs> Derde girmiş dayı. Dedim sırasını satsın abi. O işe yarar, en azından para kazanır. Kredi çekemiyor ya. Gerçi TOGG'da çekebiliyor. TOGG özel krediler var, doğru. Sırf konuşmayı çeviren polis bir bizde var. Abi konuşmak için çevirsin. Amerika'da bak vurmak için çeviriyorlar. Yani çok şükür. Amerika'da gerçekten çek kenara vuracağız. Çok korkutucu. Biz gece üçte Fast and Furious son seans çıkışı polis çevirmişti. Gençler nereden geldi? Sinemadan geldik. Sonra filmi ben daha gidemedim, nasıl olmuş lan dedi. Ayaküstü polis de <laughs> spoiler verdik. Spoiler bence en az üç yıldan. üç yıl mı? Abi ha sen şeydir, hapis cezası diyorsun. Peki sizce spoiler'ın şey limiti ne abi? Kaç aydan sonra spoiler adamın problemi oluyor? Bence bir yıl değil abi. Bir yıl çok fazla. Şu anda geçmişte olsak bir yıla okeydim. Çünkü geçmişte şu yüzden abi. Ee, geçmişte hani bir film sinemadan çıktıktan neredeyse altı ay dokuz ay sonra şeye düşüyordu. Dijitalde izleyebiliyorduk. Dijitalde bence açıkça dijitale düştükten bir ay sonra iptal abi. Dijitale düştükten ama. Yani çünkü dijitale düştükten bir ay sonra hala izlememişsen sen onu siklemiyorsun zaten. Yani üç ay kısaca. üç, yani üç aşağı beş yukarı üç ay. Yani filmin çıkmasından üç ay sonra de, tekabül ediyor. İşte düşündüm, biz zaten fark etmeyebiliyorsun ama. Usta bir ay fark etmiyorsan dediğim gibi sikinde değildir. O spoiler. Hani dijitale çıktıktan bir ay sonra diyorum. Hani şey değil, sinemaya geldikten sonra. Dizi farklı. Dizi, dizi için bence bir hafta. Dizi bir hafta. Bir sonraki bölüm çıkana kadar.
Hatta bir hafta bile değil dizi için. Dizi için daha da kısa. üç bölü üç, üç, üç gün bile bence. Tabii şey değil. Bu dediğim Netflix dizisi gibi değil. Böyle bir anda bam diye çıkanlardan bahsetmiyorum. Dişe düşme altı ay sürmüyor muydu? O Türkiye'de abi. Yani şey gibi, Loki gibi haftalık çıkan şeyleri diyorum. Direkt Insta çıkanlar farklı oğlum. Onları ben film olarak görüyorum açıkçası. Dijitalde izleyebileceğin en iyi ortam neresi? Apple. Apple T V'nin kalitesi bu arada hiçbirinde yok. Net bir şekilde hiçbirinde yok. Apple T V'nin görüntü kalitesi manyak derecede iyi veriyor. Ve hala çok ucuz satıyor. üç beş T L film satıyorlar lan herifler. Unutmuşlar bu arada bizi bence. Hmm, Kunak ve actually yapamazsın bu arada. En iyi Apple T V bitrate olarak elli K veriyor. Kiralan bilmiyor. Yok, satıyorlar bir de. Satan da var. Tabii elli K bitrate veriyor bu arada. Yani manyak fazla veriyor. Torrent'te kapışır. Kapışamaz. Yani torrentte birçoğunuzun indirdiği e, bitrate o kalitede değil. Yani private tracker'da değilseniz kapışamazsınız. Private tracker'da kapışırsınız. Ee, ama yani public tracker'larda o, o dediğiniz şeyleri bok bulursunuz. <laughs> O yüksek kaliteleri. Kimse seedlemiyor, koymuyor onları. Evet, public tracker'da bulsam da aynen seedleyen olmuyor o tür şeyleri. Private tracker'larda var ama yani inanılmaz kaliteliler var. Ya mesela bazı şey çok üzüyor. Ben mesela hangi şeyi yaptım hatırlamıyorum. Hatırladım, H B O yaptık. Ben de H B O Go vardı. Ee, biz kullanıyorduk burada. Ninsu ama İngiltere'deyken H B O Go'yu izleyemiyor. Çünkü İngiltere'de H B O yerine Sky diye bir Digiturk gibi bir platform sahibi. Ve her şeyin sahibi bu arada Sky'ın. Yani Sky Futbol'dan tut bütün düşündüğünüz en iyi dizi, bütün dizilere, popüler dizilere sahip. Sıkıntı şu, Sky'a online abone olamıyorsun. Çünkü Sky sana kutu satıyor abi. Kutu dediğim bayağı bir kutu satıyorlar yani. Kutu satmıyorsa televizyon satıyor. Hani dijitaline abone olabiliyorsun ama dijitaline abone olmak için televizyonunu alman lazım heriflerin. Tam bir böyle lan ne- bu arada İngiltere'de şey I P T V inanılmaz yüksek derecede satılıyor. Yani korsan I P T V falan haddi hesabı yok. Türkiye'den daha fazla satılıyor bu arada. O, o derecedeler İngiltere'de. Ee, neyse abi ben bir gün şimdi Nisu ile beraber şeyi izlemeye çalışıyoruz. Game of Thrones'un bu House of the Dragon izlemeye çalışıyoruz. Şimdi ben H B O Go'dan izleyebiliyorum. Nisu izleyemiyor çünkü bloklu. İngiltere'de bloklu H B O Go. Abi bir ara şeyle çözmeye çalışıyorduk. Ee, Ben Ninsu'ya benim ekranı share'liyordum. V P N de bazı şeylerde çalışmıyor. Herifler iyi bloklamış orada. Discord'dan yayını falan da düşündük. Ölümüne kasıyor. Ee, güzel gözükmüyor. Bir de House of the Dragon simsiyah bazı yerlerde falan bok gibi gözüküyor. Discord'un A V bir daha gelmemişti. O yüzden bok gibi çalışıyordu. Neyse abi. Ben bir gün kudurdum. Ben bir gün gerçekten kudurdum. Bir altyapı kurdum abi oraya. Bizim benim home network'e. Yani şöyle söyleyeyim. Ben H B O Go'ya para veriyorum. Evde full izleyebiliyorum. Ondan daha kaliteli Private Tracker'da versiyonum vardı. Cam gibi gösteriyor bu arada. Yani şey, o çok üzücü. Para verdiğinde bile o kadar kaliteli izleyemiyorsun. Yani çünkü Plex'te bir sistem kurdum. Net bir şey. Yani tam bir delirttiniz lan beni oğlum. İnanılmaz bir kalitede gösteriyor. Yani böyle aptalcaydı. Evet, tam bu şey yani Eksen Selçuk olayı gibi bir şey. Resmi yayıncı Selçuk abi. Ama bunun detaylarını çok iyi anlatmak isterim. Ama işte bu da e, U T A B'ın bir ara teorik olarak konuşacağı bir konu. Çünkü yani müthiş kompleks bir sistem kurdum ben oraya. Müthiş bir otomasyon. Aynen, for educational purposes e, bir konu bu. Bu da başka videonun konusu ama. Çünkü müthiş bir sistem şu anda benim kurduğum. Ama e, büyük ihtimalle bunu asla konuşmayacağım çünkü o şey olmasın. Abi beni delirttiler de ben bunu yaptım. Yani ben full legal kullanıyorum. Hala legal kullanıyorum. Hepsine sahibim ama benim sistemim daha iyi çalışıyor. Hani adamların kullan... Ya geçen gün mesela ne yapıyorduk? Ne kullanıyorduk? Ne izliyorduk? Nerede izliyorduk hatırlamıyorum. Abi yüz kırk dört p oluyor. Delirdim yani. Dedim ki ben daha iyi veririm. seksen bin bitrate. Hadi bakalım. Twitch'in saçma. Yok, Twitch'le alakası yok. Bu bilginin yayında anlatılabilecek kadar. Ya şöyle, şimdi bu bilgiyi anlatırken dikkatli anlatmak lazım genel olarak. Çünkü yani ultra korsana da çekilebilecek bir yanı var. Elinde sonunda. Ee, o yüzden videolu editli anlatmak daha mantıklı.